Merhaba kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan mini mini otlu poğaçalar hazırladım. Hemen pratik bir şekilde yapılışına geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlıyoruz. yüz yirmi beş gram kadar oda ısısında yumuşatılmış tereyağı. Üzerine iki tane yumurta. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyoruz. Ve dilediğimiz miktarda beyaz peynir, lor peynir, dilediğimiz çeşit bir peynir küçük küçük doğrayıp ekliyoruz. Üzerine üç tatlı kaşığı toz şeker ekledim. bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyorum. Bir miktar tam buğday unu kullandım.
Orta
Orta yumuşaklıkta yaklaşık beş yüz gram kadar un ekliyorum. Dilediğiniz unu kullanabilirsiniz. Unumun bir kısmını ekledikten sonra bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı da karbonat ekliyorum. Bir tutam dereotunu da ekleyip bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Unumu azar azar eklemeye devam ediyorum. Son olarak peynirini de ekliyorum. Tüm harcı birlikte yoğuruyorum. Peynirlerin tane tane kalmasını isterseniz bu aşamada çok da fazla ezmeden yoğurmaya çalışabilirsiniz. Orta yumuşaklıkta ele yapışmayan bir hamur yoğurduktan sonra küçük küçük ya da dilediğiniz şekilde bezeler alarak yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizebilirsiniz.
Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Öncesinde üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Çörek otu veya susam da serpilebilir. Çok çok daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. Tekrar söylüyorum, iki yüz derecelik fırında alt üst ayarda güzelce pişiriyoruz altı üstü kızarıncaya kadar. Poğaçalarım pişti, fırından aldım. Günlerce kalsa da bayatlamıyor. Çok çok lezzetli oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye edebileceğim ölçülerde çok güzel poğaçalar. İçinde peynir, dereotu, tam buğday olduğu için oldukça da besleyici. Hemen sizlere son aşamasında gösterip videomu tamamlıyorum. Daha doğrusu iç dokusunu da gösterip videomu tamamlıyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yazmayı unutmayın. Çok şey istedim biliyorum ama sizlerin yorumları, abone olmanız bizim için çok önemli. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Yeni tariflerimde ve diğer farklı tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.